Günlük haber bültenine hoş geldiniz. Huobi Çin'deki etkinliklerini askıya aldı. Seyşeller merkezli global kripto para borsası Huobi, Çin'in kripto para birimi baskısının ardından eyleme geçti. Reuters'a yapılan açıklamada kripto para borsası Huobi, Çin'deki hizmetlerini askıya aldığını doğruladı. Dinamo Kiev NFT bilet satışı yapacak. Ukrayna Premier Lig'in en iyi takımlarından biri olan Kiev ekibi, blockchain ortağı Moonwalk tarafından desteklenen 2021 sezonu için NFT biletlerini piyasaya sürüyor. Changpeng Zhao Bitcoin ile ilgili bir paylaşım yaptı. Binance CEO'su Changpeng Zhao, Twitter üzerinden Bitcoin'in 9 yıllık geçmişini gösteren bir grafik paylaştı. Zhao, paylaştığı fotoğrafın üzerine Bitcoin'in düşüşüne atıfta bulunarak "Bu ilk değil ve son olmayacak" notunu düştü. Jerome Powell'dan dijital dolar açıklaması. Fed Başkanı Jerome Powell yaptığı açıklamada ABD Merkez Bankası tarafından kontrol edilecek olan doların dijital versiyonu için çalışmaların hızlandırıldığını söyledi. Hashcow ve BTC Tap Çin'deki faaliyetlerini durdurdu. Reuters'ın haberine göre Hashcow ve BTC Tap dahil olmak üzere kripto para madencileri Pekin'in Bitcoin madenciliği ve işlemleri üzerindeki baskıyı yoğunlaştırmasının ardından Çin operasyonlarının tamamını veya bir kısmını durdurdu. Rus milletvekilleri kripto paralar için harekete geçti. Rusya Federasyonu Devlet Duması üyeleri kripto para birimini sözleşmeye dayalı bir ödeme aracı olarak kullanılmasına izin verecek değişiklikler üzerinde çalışıyor. Güney Kore Merkez Bankası dijital para birimi çalışmalarını hızlandırıyor. Güney Kore Merkez Bankası, Merkez Bankası dijital para birimi için pilot platform oluşturmak üzere bir teknoloji tedarikçisi seçeceğini ve böylelikle Merkez Bankası destekli bir dijital para birimi oluşturmaya bir adım daha yaklaşacaklarını açıkladı. İran Bitcoin madenciliğine yöneldi. Blockchain analiz firması olan Elliptic'in yeni bir araştırmasına göre İran, ülkenin karşı karşıya olduğu sert yaptırımların etkisini azaltmak ve atlatmak için bir araç olarak Bitcoin'i kullanıyor.